Bugün size ilişki körlüğü mü yaşıyorsunuz bundan bahsedeceğim. Çünkü bazılarımız ilişkinin içerisinde o ilişkinin sona geldiğini anlayamıyor. Ondan sonra kansere dönüşmüş bu ilişki bütün hücrelerimizi ele geçiriyor. Hem bizi üzüyor hem karşımızdakini üzüyor hem de bize vakit kaybettiriyor. Arkadaşlar, İnce İşler Klanı'na hepiniz hoş geldiniz. Ben Özgür Uysal. Size işte ve okulda öğretilmeyen her şeyi öğretmeye devam ediyorum. Neden? Çünkü sizi hayata ve yatağa hazırlıyor bu kanal ya. Yıllardır da yapıyoruz be hocam ya. İnat ettik, inat. <laughs> Şimdi hazırsanız size Anton sendromunu anlatarak başlayacağım. Ne alaka diyeceksiniz. Bu nörolog Gabriel Anton'dan ismini almış bir sendrom. Bu sendroma göre beyin gerçekte olan şeyleri reddediyor ve kendi hayal gücünü doğru kabul ediyor. Nasıl çıkmış peki ortaya bu sendrom? Bayan Green isminde bir hastası var Gabriel Anton'un ve bir gün beynindeki bir nörolojik hasardan sonra kör oluyor. Ama beyni kör olduğunu kabul etmiyor. Bayan Green'e yatağın etrafında kaç kişi var diye sorduklarında aslında yedi tane doktor olmasına rağmen Bayan Green bayağı kendinden çok emin bir şekilde dört kişi var diyor. Peki kaç parmağımı kaldırıyorum diye mesela beş tane parmağını kaldırıyor. Bayan Green diyor ki iki parmağınızı kaldırıyorsunuz. Bayan Green aslında yalan söylemiyor. Bayan Green'in beyni kör olduğunu kabul edemiyor ve gördüğü şeyleri gerçek zannediyor. İşte buradan yola çıkarak bizim aslında olan şeyleri değil de beynimizin hayal ettiği şeyleri gerçek sanmamızın ve olan şeyleri kabul etmiyor olmamızın adına Anton sendromu deniliyor arkadaşlar. Evet, bazen gerçekten bu körlüğü yaşıyoruz. Peki o zaman aşk bitiyor mu? Yani artık sona geldiniz mi? Yani tehlike çanları çalıyor mu? Bunu nasıl anlarsınız? İşte sekiz maddede şimdi size onu anlatacağım. Birincisi anlaşma. Yani artık birbirinizin hislerini ve davranışlarını yanlış anlamaya başladınız mı? Yani sürekli bir şekilde ya beni anlamıyorsun, beni yanlış anlıyorsun diyalogları geçiyor mu aranızda? Bu birinci ibaresidir. İkinci ibaresi tartışma tonunuz. Artık kavga etmeden makul bir iletişim kuramıyor musunuz? Bu ikinci ibaresidir. Yani hemen sesler yükseliyor mu? Hemen odalar terk ediliyor mu? Bu ikinci ibaresidir. Üçüncüsü, diyaloglarınız genellikle olaylar, yapılması gerekenler ya da işte bir etkinlikler üzerine mi? Yani nasıl hissediyorsun? Nasılsın? Bu aralar iyi misin? Filan gibi diyaloglarınız artık gitti ve yerine işte bugün ne yapıyorduk? İşte bilmem ki ne, işte akşamleyin yemeğe gidilecek, işte çocuğun bilmem nesi yapılacak. Artık sadece diyaloglarınız bunlardan mı ibaret? Gelelim dördüncüsüne. İlk paylaşım. Herhangi sizi mutlu veya mutsuz edecek bir olay yaşadığınızda bunu ilk partnerinizle paylaşmayı artık istemiyor musunuz? Başkalarıyla mı paylaşıyorsunuz? Arkadaşınızla, ailenizle mi paylaşıyorsunuz? Şimdi gelelim Beşincisine, tepkileriniz. Genellikle partnerinizle bir şey paylaştığınızda da partneriniz size hemen eleştiride mi bulunuyor? Hemen ortaya bir tartışma mı çıkıyor? Hemen size aslında nasıl daha iyi yapabileceğinizi mi söylüyor? Yani sizinle böyle o olay üzerinde bir diyalog kurup nasıl hissettiğinizi sormak yerine direkt size yüksek bir tepki mi veriyor? Gelelim diğer maddeye. Artık ilişkinin içerisinde bir takım gibi hissetmiyor musunuz? Yan yana yürüdüğünüz bu ilişki artık karşılıklı bir rekabete mi dönüştü? Gelelim yedincisine. Konular. Artık bir araya geldiğinizde konuşacak konu bulamıyorsunuz ve ikiniz de telefonunuza falan mı gömülüyorsunuz? Yani herkes kendi kafasına göre mi hareket ediyor? Ve sonuncusu, pozitif duygular artık hiç ortaya çıkmıyor ya da sadece seviştiğiniz zamanlarda mı mesela ortaya çıkıyor? Eğer ki bu ibarelerin hepsi ya da pek çoğu varsa ilişkide tehlike çanları çalıyor. İlişkinin enerjisi bitiyor demektir. İlişkiniz devam edecek mi etmeyecek mi? Onun videosunu da yaptım. Buradan izleyebilirsiniz. Peki ne yapmalısınız? Yani ilişkide bu tehlike çanları artık çalmaya başladı. İlişkinin böyle sona geldiğini hissediyorsunuz. O zaman ne yapmalısınız? Onu da sizin için yedi maddede toparladım. Problemi kabul etmek. Önce ortada bir problem olduğunu, artık ilişkinin yavaş yavaş eğer müdahale etmezseniz bitme noktasına geldiğini kabul edeceksiniz bir kere. Anton sendromunu bir kenara bırakacaksınız. Yani ya yok ya iyi ya ilişkimiz gidiyor işte ya zaten bütün ilişkiler böyle filan diye kendinizi ikna etmeyeceksiniz. Düzeltmek için önce ortada bozulmuş olan bir şey olduğunu kabul edeceksiniz. Gelelim ikincisine.
Bir sorum var.
Hı.
Bunu iki taraf da ama kabul etmeli değil mi?
Doğru söylüyorsun. Yani bir kişinin etmesi kabul etmez. Ama mesela biri fark etti, biri çıktı sendromdan. Aa ulan biz körlük yaşıyormuşuz dedi. İkincisinin de o Anton sendromundan çıkabilmesi, kaç parmak olduğunu gerçekte görebilmesi için de aynen bu rotayı takip edeceğiz. İkincisi kendine dürüst olmak. Yani tamam evet ilişki sonlara gelmiş olabilir ama sen acaba bunun için bir şey yapıyor musun? Yani evet o bir şey yapmıyor olabilir, o artık bir adım atmıyor olabilir ama sen atıyor musun acaba? Bir kere bir dürüst olmak lazım. Biraz da iğneyi de kendimize batırmamız lazım. Ve daha da önemlisi sizin istediğiniz ilişki bu mu? Kendinize bunu sorun. Yani hayatınızı artık böyle devam ettirmek istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Bunu da ikinci maddeden eledik. Gelelim üçüncüsüne. Açık iletişim. Yani siz artık problem olduğunu fark ettiniz, kendinize de dürüst davrandınız ve artık bir adım atmaya karar verdiniz. Artık siz rahatsız olduğunuz şeyleri dile getirip makul bir iletişim tonunda, karşı tarafın da sizi dinleyip anlayabileceği doğru bir platformda konuşmaya başlıyor olmanız lazım. Bu her zaman gerçekleşmeyebilir ama mücadeleyle mutlaka bir şekilde o açık iletişim kurulabilir. Nereye götüreceğini şimdi göreceğiz. Gelelim açık iletişimi kurdunuz.
Şimdi bunu nerede kuracaksınız? Sürekli bir şekilde olduğunuz yerlerde, yani bu artık ilişkinin sona geldiği o rutinin içerisinden kendinizi bir çıkartın. Yeni bir yere gidin, bir restoranda konuşun, bir tatil yerinde konuşun, daha önce gitmediğiniz bir yerde konuşun. Yani bunu sürekli bir şekilde o aynı masanın, aynı koltukların, aynı evin ya da aynı atmosferin içinde değil de oradan kendinizi çıkartıp yeni bir yerde, sanki yeni bir sayfa açarmış gibi atmosferi değiştirerek konuşun. Gelelim beşincisine. Çözüm odaklı konuşmalarda bulun. Yani sen böyle yaptın, sen işte öylesin, böylesin demek hiçbir çözüme götürmez. Çözüme götüren, evet problem bu. Bak açık iletişimle ben söylüyorum, açıklıkla söylüyorum, beni bu şekilde rahatsız ediyor. Ne yapabiliriz bunun için deyip bir hedef koyun kendinize. İşte bir hafta boyunca sürekli bir şekilde işte ne yaptığımızdan, nasıl hissettiğimizden birbirimize bahsedelim. Sabahları kahve içerken birbirimize nasılsın diye on gün boyunca soralım. Ve birbirimize artık bir problem olduğunda bağırarak değil de makul bir iletişimle cevap verelim. Odayı terk etmeyelim artık, yani çözüm odağını nerede buluyorsanız o hedefi kendinize gün bazında da koyun. Bunu itinayla uygulayın. Gelelim altıncısına. İlişki terapisi, yani siz kendi aranızda çözemiyorsanız bir üçüncü göz bunu çözebilir arkadaşlar. Yani çözmek illa tabii ki bu ilişkinin devam edeceği anlamına gelmiyor. Sizin kendinizi huzurlu hissedeceğiniz bir platforma bunu taşıyabilir. Dışarıdan bir üçüncü gözün size doğru soruları sordurması sizin o ilişkiye nasıl bir çözüm bulacağınızı keşfetmenizi sağlayabilir. O yüzden belki siz kendiniz çözemiyorsanız profesyonel yardım alabilirsiniz. Gelelim sonuncusuna. Çok da geç olmadan, yani baktınız artık çözüme gitmiyor. Birbirinize saygınızı kaybediyorsunuz, birbirinizi hırpalamaya başlıyorsunuz. Ne olursa olsun hem aranızdaki o kadar belki yıllardır ya da aylardır neyse o derinleştirdiğiniz diyalog, onun yok olmaması, birbirinize düşman olmamanız için tadında bırakmak bazen en iyisidir arkadaşlar. Bazen her son beraberinde daha güzel bir başlangıç da gelir. Belki bu ilişkinin tekrar yeniden, yani ayrıldıktan sonra yeniden daha güçlü bir şekilde kintsugi gibi yeniden işte birleşmesini sağlayabilir. Ya da sizin daha güzel istediğiniz bir ilişkiye onun da aynı şekilde yelken açmasına vesile olur. Bunu hem kendiniz hem onun için yapınız. Biz de lütfen Instagram'da takip etmeyi unutmayınız. Ben Özgür Uysal. Eğer ki varsa sizin de bununla ilgili yorumlarınız alta atınız. Eğer çok beğendiyseniz katıl butonuna tıklayıp bize destek olmayı ve avantajlardan faydalanmayı da unutmayınız. Dersimiz bitmiştir arkadaşlar. Bu işler ince işler. Sevgiler.
Sen hiç kör oldun mu?
Oo, bazen bir gözüm kör oldu, bazen iki gözüm birden kör oldu, bazen şaşı gördüm. Ben de sendrom çok. Oradan anlatıyorum ben.
Bazen öyle ya. Bazen insan böyle içindeyken hiç anlamıyor. Ya diyorsun ki ya zaten ilişki üç sene sonra böyle olur falan diyorsun. İşte zaten altı aydan sonra zaten aşk bitiyor. Aman tutku bitti olsun öyle devam eder diyorsun. Ya bütün çiftler böyle diyorsun falan. Bir şekilde kendini ikna ediyorsun. Güvenli alanın oluyor. Çünkü oradan çıktığın zaman bir mücadele var. O mücadeleyi de vermek istemiyoruz. Ama aslında o mücadelenin sonunda belki bir ayrılık bile olsa sizin için daha iyi olabilir. Yani ben hani zordur evet o güvenli alanından çıkmak, o konforlu olduğunu olsun ya. Hani tamam ya tam istediğim şey değil ama kötünün iyisi dediğimiz alandan kendimizi çıkartmamız bazen çok zor olur. Ama bir kere çıktığımız zaman, bir kere o mücadeleyi verdiğimiz zaman hep güzel bir şeylere vesile olur. Asla unutmayınız. Ve hoşça kalınız. Bay bay.